Masalı hırkamızın ikinci bölümündeyiz. İlk bölümümüzde arkadaşlar ip koparmadan nasıl motiflerimizi birleştiriyoruz size onu anlatmıştım. Ee, ve bu, e, bu videomda da e, bu hırkamızı arkadaşlar nasıl birleştirdik, nasıl hırkamız bu hale geldi onu anlatacağım elimden geldiği kadarıyla. Evet, bu şekilde ip koparmadan birleştirmeyi anlattım arkadaşlar ilk bölümümde. Ee, ve motifleri de açıklamalı olarak e, e, YouTube kanalımda başka bir hırka anlatmıştım arkadaşlar. Kırmızı renginde. Oradaki motifin aynısı arkadaşlar. Oradan da motifin e, detaylı olarak anlatımına bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Bu şekilde tüm motiflerimizi birleştiriyoruz. Ama e, sadece şu arka kısmı, yani göstereyim arkadaşlar. Şu e, hırkamızın tabi büyük olduğu için biraz masaya zor sığıyor. Şöyle açayım arkadaşlar. Evet. Yan yana şu şekilde yan yana arkadaşlar ön ve arka olarak bütün bir şekilde şu kısmına koltuk altına kadar bütün bir şekilde birleştirdim. Şu koltuk altı kısmı arkadaşlar şu şekilde açayım. Daha anlaşılır olsun. Şöyle döndüreyim hırkamı. Şöyle gördüğünüz gibi şu koltuk altına kadar arkadaşlar hırkamı arka ve ön motif olarak bütün bir şekilde birleştirdim. Yani koltuk altına kadar arkadaşlar yukarıdan aşağıya toplamda bir, iki, üç, dört, beş motif var. Koltuk altına kadar beş motif olarak örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş motif. Şurası koltuk altına kadar. Şu şekilde bütün bir şekilde ön ve arkayı ayırmadan örüyoruz. Yan yana da yedi tane motifimiz var. Bu şekilde hazırladıktan sonra bu kısmımızı, hırkamızı açıyorum. Şöyle koltuk altına kadar arkayı birleştirdik. Geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Şu koltuk altı kısmı gördüğünüz gibi Şöyle açayım iyice. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz koltuk altı. Yani arkayla şu ön bedeni buraya saymayın. Komple birleştirdik koltuk altına kadar bütün bir şekilde. Sonrasında ise şu ön kısmımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi şu koltuk altına tek motif geliyor arkadaşlar. Bu tek motifimizde e, yarısı ön kısma geliyor, yarısı da şöyle arkaya dönüyor arkadaşlar. Şu şekilde. Ve ne yapıyoruz? Arka kısmını tamamen birleştirdikten sonra e, şu kısımlar arkadaşlar kol oluyor. bir, iki, üç motif olarak uyguluyorum kol kısmını da. Şöyle. Yani bu, bu kısım değil. Buradan itibaren kol oluyor. Arkayı bitirdikten sonra arkadaşlar arka ve önü koltuk altına kadar birleştirdikten sonra şu ön kısma bir tane motif ekliyoruz. Ve bir tane de şu omuz kısmını ekliyoruz. Bu omuz kısmındaki motifimiz yarısı ön kısma düşüyor. Yarısı da gördüğünüz gibi arka kısmına düşüyor arkadaşlar. Buradan sonrası kol birleşimi oluyor. Yani bundan sonrası kol birleşimi oluyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şu koltuk altımızı nasıl birleştiriyoruz? Size onu göstereyim. Kol altımızı. Şöyle. Şu kolumuz. Şu kol kısmımız. Gördüğünüz gibi. Peki bu motifi buraya eklerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Size onu söyleyeyim. Şu motifimizi şu yarı kısmından başlıyoruz. Yani bu köşeden başlamıyoruz şu koltuk altına birleştirmeye. Şu koltuk altındaki motifimizin yarısında denk gelecek ve bu motifimiz de yarısına denk gelecek. Yani şuradan tam şu yarısından arkadaşlar birleştirmeye başlıyoruz motifimizi. Yine köşeye geliyoruz. Böyle dönüyoruz. Şu omuz kısmımızda birleştirdikten sonra dönüyoruz, dönüyoruz. Tekrar bu koltuk altındaki motifimizin yarısına kadar geliyoruz. Yani şu motifi birleştirerek yarıya kadar birleştiriyoruz. Sonrasında ise arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yarısına kadar birleştirdikten sonra Şu kısım, şu kısım arkadaşlar şöyle birleşiyor. Şu iki motif birbirine birleşiyor. Yani şu koltuk altındaki motifimize bu motifimizin yarısı, diğer motifimizin yarısı birleşiyor. Diğer yarısı da şu iki kısım şu şekilde birleşiyor arkadaşlar. İsterseniz şablon üzerinde gösterirsem çok daha anlaşılır olacak zannediyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir şablon hazırladım. Tabii bunu hırkanın üzerinde göstermem daha açıklayıcı olurdu. Şu anda hırkamı birleştirdim. Ee, maalesef onun üzerinde gösteremiyorum. Dediğim gibi şöyle şu kol altına gelen motiflerimiz yukarıdan aşağıya bir, iki, üç, dört, beş motif gördüğünüz gibi. Bu da ön kısımdaki motiflerimiz bir, iki, üç, dört, beş. Ön kısma bir tane fazla ekliyoruz. Şu kol altımız beş tane kalıyor. Sonrasında arkadaşlar şu arka kısmını göstereyim. Tabii biz ilk önce ne yaptık? Şu ön ve koltuk altı ve arkaya üç motif geliyor. Hepsini bütün olarak koltuk altına kadar birleştirdik. Bütün olarak birleştirdikten sonra bunu açtık. Arkadaşlar gösteriyorum açarak. Birleştirdikten sonra şu ön kısmımıza gelen şu ön kısmımıza gelen motiflerimizin tam üzerine bir tane daha motif ekledik. Şurada gördüğünüz gibi. Yani bu koltuk altlarının üzerine eklemiyoruz. Burası beş tane olarak kalıyor. Sonrasında arkadaşlar şu kısım arka üçlü olduğu için üç tane motifte tam şu arkaya denk gelen üç motifimizin üzerine üç motif daha ilave ediyoruz. Şu şekilde. Şu ortada kalan kısım ense motifimiz oluyor. Şu kısım. Ve arkadaşlar en son olarak da şu omuz kısmımıza, omuzlarımıza birer motif daha ekliyoruz. Yani bu eklediğimiz motifin yarısı arka kısma düşüyor, yarısı ön kısma düşüyor. Yani şöyle, şuradaki motifimiz.
Şu motifimiz arkadaşlar. Bakın burada koltuk altı, söylediğim gibi şu kısım. Ve şu da şu ön kısmımızdaki motifimiz. Yani koltuk altından sonraki motifimiz. Şu da şuradaki motifimiz arkadaşlar. Şu omuz kısmımızdaki motifimiz. Yani bu şekilde ekliyoruz. Eklemelerimizi yapıyoruz. Kollarımızda arkadaşlar dediğim gibi eklerken şu kol altındaki motifimizin yarısıyla şu motifimizin yarısını buluyoruz. İlk önce yarısını birleştiriyoruz. Omuzdan birleştirerek dönüyoruz, dönüyoruz. Şu omuzdan dönüyoruz, birleştiriyoruz. Şöyle arkasını çevireyim. Geliyoruz. Yine şu koltuk altı motifimizin ve şu motifimizin yarısına kadar şu kısmı birleştiriyoruz. Şöyle. Sonrasında arkadaşlar bu yarıya kadar birleştirdikten sonra şu motifimizle şu ilk birleştirdiğimiz motifimizi bu şekilde birbirine ekliyoruz. Yani şu yarısı eklenmiş oluyor. Şu yarı kısımları birbirine karşılıklı ekliyoruz. Yani kol kısmımızda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde eklemiş oluyoruz. Aşağıya doğru. Bu yine koltuk altında kalıyor. Bu şekilde. Ense kısmımız ise arkadaşlar şöyle göstereyim açarak. Şöyle gördüğünüz gibi şu arka kısmı arkadaşlar. Arka kısmımız bir, iki, üç motiften oluşuyor. Ve e, ortadaki motifimiz bu şekilde ensede kalıyor arkadaşlar. Ense motifimiz oluyor. Buradan yine bu şekilde dönüyorum. Bunlar omuz kısımlarımız. Bu ense kısmı. Yani şu yakamız arkadaşlar kare bir şekil alıyor. Arka ensemiz. Şu şekilde kare motif olmuş oluyor yani. Ense kare olarak kalmış oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Arkamızı birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi Şu şablonu arkadaşlar ekran görüntüsünü alırsanız birleştirme tekniğini daha iyi anlamış olursunuz. Şu şekilde arkadaşlar ekran görüntüsü alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hırkamız bu şekilde oluşuyor. Bu şekilde birleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar şu ön kısımlarına şöyle açayım. İkili trabzanlar uyguluyorum. İkili trabzan olarak burada ben üç sıra kadar yaptım. Siyahımla iki sıra gittim. Mavim üç ve yeşilimle beraber toplamda şurada arkadaşlar dört sıra ikili trabzan uyguladım. Aynı şekilde dönüyorum dönüyorum etek kısımlarına şu şekilde. Şu köşelerini arkadaşlar dönerken şu tekniği uyguluyorum. Şurada arada şu köşe kısmını görüyorsunuz. Hep köşe olarak dönüyorum yine ama buraya bu sefer üçlü batmıyorum şu köşe kısımlarına. Gördüğünüz gibi ikili giriyorum. Şöyle. Bu köşeleri bu şekilde dönüyoruz. Etek ucundaki köşelerimizi. İki tane batıyorum. Araya yine zincir yapıyorum. Yani motifte uyguladığımız köşe gibi. Bu köşelerini de bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Böyle tüm etrafını yaka kısmımızın da dönüyoruz. Kollarını da arkadaşlar şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde şöyle ikili trabzanlar uyguladım. Yani şu kısmı istediğiniz kadar kol boyunuza kadar uzatabilirsiniz. İsterseniz e, uzun boylular için bir motif daha kola ekleyebilirsiniz. Ama normalde kola arkadaşlar şu kol kısmımıza dokuz motif gidiyor. Şöyle dokuz motif olarak gidiyor arkadaşlar. Yani kola eklemeye tam şu kısımdan başlıyoruz. Buradan itibaren kol oluyor arkadaşlar. Şu kısım kol oluyor. dokuz motif olarak uyguladım. Eğer dediğim gibi öreceğiniz kişi uzun boyluysa isterseniz bir motif daha fazla ekleyebilirsiniz. Ee, şu şekilde kollarımız arkadaşlar. Koltuk altımız böyle. Koltuk altının dediğim gibi birleşimi biraz sizi zorlayabilir. Çünkü şunu birleştirirken arkadaşlar motifimizin yarısından birleştiriyoruz. Bu tarafını boş bırakıyoruz. Daha sonra arka Kol altına gelen motifimizi de yarıya kadar, şöyle yarıya kadar ekliyoruz şu kısmını. Ondan sonra boşta kalan şu iki yarım motifi birbirine ekleyerek şöyle aşağıya doğru birleştirerek şu kol altını birleştirerek iniyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hırkamız bu şekilde birleşiyor. Gördüğünüz gibi hırkamızın şekli böyle arkadaşlar. İsterseniz e, derseniz ki ben şu ense kısmını kare şekilde yapmak beni zorlayabilir ya da şu koltuk altı beni zorlayabilir derseniz e, daha önce yapmış olduğum hırkamın birleştirme tekniğini kullanabilirsiniz. E, ama ben illaki şu ense kısmına bu şekilde kare istiyorum derseniz bu tekniği uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Bir önceki hırkamda arka kısım arkadaşlar dörtlü motifti. Bunda ise bunda ise arkadaşlar şöyle göstereyim. bir, iki, üçlü olarak, üç motif olarak uygulanıyor. Şu görmüş olduğunuz yakadaki kare modeli verebilmek için bir motif ortada kalıyor arkadaşlar. Kenarlarında da ikişer motifim var. Pardon, birer motifim var. Bu kısım zaten şu kısımdan sonrası kol oluyor. Böyle arkadaşlar. Şu şekilde. Eğer anlamadığınız bir konu olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. En kısa zamanda dönüş yaparım. Kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hırkam bu şekilde. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere.